Yeni Adana stadında maç başladı. Maça Adana Demirspor başladı. Bayağıdır da PES oynamıyorum bu arada arkadaşlar. Ayarlarım düzgün mü onu bile bilmiyorum. Şöyle pasımızı verelim. Bein Sports'ta yazıyor sağ yukarıda. Bildiğiniz gibi yamalı kullanıyorum oyunu. Ben bunun videosunu çektim arkadaşlar. Hangi yamaları kullanıyorum diye. Onu da izleyebilirsiniz. Belki kartlara koyarım. Kanalda bulabilirsiniz. Geçen hafta onun da videosunu atmıştım. Şimdi Yunus Akgün pasını verdi. Dries Mertens Galatasaray'da golle buluşmak istiyor Mertens. Bafetimbi Gomis. Tekrar Mertens'e verdi. Mertens sağda Mitso. O da artık ilk 11'de kendine yer bulmaya çalışıyor. O yüzden onun için de önemli bir maç. Yunus Akgün verdi. Dries Mertens vurdu top ağlarda. Mertens seviniyor. Galatasaraylar seviniyor. Dakika 13, skor 1-0. Güzel bir gol attı. Kolay bir gol oldu. Muslera böyle kutluyor golü. Burada ufak paslaşmalar Galatasaray'da. Bu arada arkadaşlar sizce gerçekte maç kaç kaç biter? Hem bu maçın hem de derbinin skorlarını aşağıya yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar videolarımız pek izlenmiyor nedense çoğu videomuz. Hoşunuza gidiyorsa dediğim gibi beğenip yorum yaparsanız çok güzel olur videomuz için. Aktiflik için bir de paylaşabilirsiniz. Çok iyi bir ara pası geldi. Onyekuru karşı karşıya Muslera. İki eski takım arkadaşı, ikisi de birbirini çok iyi tanıyor. Onyekuru defans arkasına şimşek gibi sarktı. Ndiaye'ye kaptırdı Mertens. Mertens maça çok iyi başladı. Sol altta Kerem Aktürkoğlu. Kerem gidiyor. Kerem gidiyor. Kerem kaleye baktı. Kerem vurdu. Kerem Ertaç kurtardı. Şut çekmeyi seven bir oyuncu. Dubois indiremedi. Torreira'da kaldı top. Torreira arkadaşlarına baktı. Mitso'ya verdi. Mitso'dan Mertens'e. Mertens. Yunus Akgün. O da geçen sezon Adana Demirspor forması giymişti. Yükselişe geçmişti. Gerçekten iyi oynamıştı. Şimdi Dubois içeride kim var diye baktı. Açtı ortasını. 1-0 önde Galatasaray, yine indirdik orada. Torreira. Hem Adana Demirspor Galatasaray hem de Beşiktaş Fenerbahçe gerçekten zirveyi çok yakın ilgilendiren maçlar. Şimdi Sacha Boey verdi Mertens. Torreira solda yine Kerem. Bindirme geldi Dubois'dan. Dubois aldı topu, Dubois baktı arkadaşlarına. Dubois Mertens'e verdi. Mertens bir gol daha gelir mi? Mertens nereye vuruyorsun Mertens? Gomis de ikinci yarıya Galatasaray başladı. Abdülkerim uzun toplarıyla meşhur bir oyuncu. Topunu attı ama muhtemel 11'ler de bu arada inşallah doğrudur ya. Böyle kadrolar böyle çıkarsa bizim videomuz için de iyi olur. Benim yapabilecek pek de bir şeyim yok da. <laughs> Daha gerçekçilik açısından ve keyif açısından. Şimdi Yunus Akgün çekti. Güzel çekti. Çok iyi verdi pasını. Bafetimbi Gomis. Aşırtma düşündü Gomis. Ama klasına yakışan bir vuruş olmadı bu. Kerem indirdi yine. Gomis kaleye baktı. Pasını verdi. Yunus şöyle çekti. Yunus vurdu, gol attı Yunus. Yunus Akgün eski takımına karşı golünü attı. Formalar falan çok iyi ya. Adamlar ne güzel yama yapmış. Ertaç burada attı top.
Kerem indirdi. Çok kısa düştü o top orada. Ertaç'ın attığı top. Gomis'ten çok iyi pas. Yunus Akgün sonuna çok klas çekti. Köşeye iyi bitirdi bu pozisyonu. Tekrar tekrar izliyoruz golü. Gomis ayağının içine bu pası veriyor. Yunus Akgün zaten solak bir oyuncu. Soluna çekti. Tertemiz bir vuruş köşeye. Belhanda oyundan çıkıyor. Artem Zuba oyunda Adana Demirspor'da. Mertens.
Now that it's gone to mindsets are affected
Gomis. Birazdan değişiklik yapalım. Seferovic yedeklerde var mıydı acaba ya? Olmadı oyuna sokarız. Sacha Boey. Mitsu. Mertens. Torreira uzaktan şutları var Torreira'nın. Ertaç. Adana Demirspor bence gerçekte daha çok zorlar bu arada arkadaşlar. Ben de kendi tahminimi yapacak olursam ya berabere biter ya da Galatasaray 2-1 falan kazanır bence yani. Çekişmeli bir maç olacağını düşünüyorum. Adana Demirspor da gerçi çok iyi, bilmiyorum, belli olmaz. Dediğim gibi belki de sezonun en önemli haftası ya. İstanbulspor'la yapılan gösteri maçında şahane bir performans sergilemişti. Juan Mata, İspanyol yıldız. Şimdi Sacha Boey. Bir pas Svensson aldı. Zuba uzun bir oyuncu. Zuba indirdi. Emre Akbaba. Emre Akbaba'nın pası Onyekuru karşı karşıya. Muslera yine çıktı, yine kurtardı Muslera. Fernando Muslera kalesinde devleşiyor.
part of the job, head down,
Onyekuru ile ikinci pozisyon. Yine karşı karşıya kaldı Muslera ile. Yine Muslera kurtardı bu topu. Muslera. Çok iyi zamanlama. İyi ki çıkarmışım yine Muslera'yı arkadaşlar. Defans arkasına adamı sarktırıyoruz ama kalecileri çıkarmayı da unutmadık ya. Gökhan İnler. Şimdi Yunus Akgün. Galatasaray hızlı çıkıyor. Gomis'e doğru nefis bir pas Gomis. Gomis yanında Svensson var. Gomis kaleciyle karşı karşıya kaldı. Gomis vuruyor topu ağlarda 3-0. Bafetimbi Gomis. 3-0 oldu skor. Çok büyük sevinç var.
The lightness of step, the
Galatasaray'ın kontrata.
certainty.
Gomis'e çok güzel bir pas. Bafetimbi Gomis iyi sürdü, attı golü. Değişikliklerimizi yaptık. Rashica ve Seferovic oyunda. Gomis ve Kerem Aktürkoğlu çok iyi performans sergilediler. Özellikle Gomis çok iyiydi. İşlerini yaptılar. Skor 3-0. Dakika 84. Emre Akbaba. Emre Akbaba çok yetersiz kaldı bu maç. Seferovic. Seferovic'in pas Rashica. Tekrar Seferovic. Seferovic verdi. Yunus çok iyi çekti. Yunus Akgün. Baktı yine arkadaşlarına Yunus. Mitsu. Juan Mata. Bir plase Mata. Ertaç Özbir'in ellerinde kaldı top. Yusuf Sarı. Çok hızlı bir oyuncu o da aslında ama bir de Süperstar'da oynadım ama nedense zor olmadı maç. Ve maç bitti. Adana Demirspor Galatasaray karşısında kendi evinde 3-0 kaybediyor. Galatasaray sezonun en önemli maçlarından birinde Adana Demirspor deplasmanında 3-0 galibiyet alıyor arkadaşlar oyunumuzda. Bakalım gerçekten maçlar nasıl olacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Burada biraz kolay oldu. Birazdan da Beşiktaş'ta Fenerbahçe maçını yapayım hemen. Arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Videoyu paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.